Evet, devam edersek paralellik kontrolü. Şimdi bu kısma kadarlık toleranslar neydi? Şekil toleranslarıydı ve şekil toleransları bir datumla birlikte kullanılmıyordu. Artık paralellik neye giriyor arkadaşlar? Yönelim, yön toleranslarına giriyor ve paralellikte biz bir yeri referans alarak diğer bir unsurun oraya göre ne kadar paralellik içerisinde olup olmadığını kontrol ederiz. Burada A datumu tanımlanmış. A datumu neresidir? Parçanın alt kısmı arkadaşlar. Alt kısmı. Altına göre diyor ki üstünün paralelliğini kontrol et. E iki tane bakın şu şekilde ne koydum? Düzlem koydum. E düzlemlerim nereye paralel olmak zorunda? Bu düzlemlerim buna paralel olmak zorunda. Yani ben bunları başka bir düzlemde kesersem eğer bunlar kaç derece yapıyor? doksan derece açı yapıyor arkadaşlar bunlarla. Arasındaki mesafe ne kadar? Verilen tolerans miktarı kadar. Yani yüzde üç. Şurada kalıyorsa değişim e, arkadaşlar benim için herhangi bir sıkıntı yok demektir. E, ben bu parçayı ne yaparım? Granite plate'e oturturum. Granite plate'e oturttuğumda, tabloya oturttuğumda en yüksek üç noktadan arkadaşlar bakın bu şekilde bu parça ne yapacaktır? Temas edecektir. En az üç noktadan plate'e temas edecektir. Temas ettikten sonra e, parça bir miktar e, atıyorum e, altı bozuk olduğu için açılı da dursa vesaire de dursa sonuçta altta referans kabul ettiğiniz şu A zeminine göre üstü kontrol ettiğiniz için arkadaşlar eğer değişim şu bant içerisinde kalıyorsa herhangi bir sıkıntı yoktur. Peki bununla ilgili kontrolleri e, nasıl yapacağız arkadaşlar? Yine e, aynı şekilde bunu bakın şuradaki tablam benim, benim neyimi ifade ediyor? Az önceki A datumumu ifade ediyor. Parça bir miktar yamuk da durabilir. Önemli değil. Benim için doğru olan nedir? A datumudur. Ben burada herhangi bir e, ne yaparım arkadaşlar? E, komparatörle e, bu şekilde yapacaksak ne yaparız? Bakın parça datum olarak tanımlanan kısmına oturtulduktan sonra kontrol edecek yüzeyde komparatör gezdirilir. Okunan değerler tolerans aralığını geçmemelidir. Eksenlerin paralel olması istenen iki delik için ise delikler e, miller alıştırılarak kontrol yapılır. Yani burada da ne demişiz arkadaşlar? Bakın burası benim için doğru. Buna göre ben burayı toleranslandırmışım. Buranın ölçümünü yapacağım. E, elinizde C M M varsa şu ekseni tanımlamanız çok kolay değil mi? Ne yaparsınız? Bir circle bir merkez, bir circle bir merkez, bir circle bir merkez. Bu merkezleri birleştir. Bir tane çizgi elde et ve bu çizgi benim A datumum olarak tanımla. A datumu olarak tanımladıktan sonra artık burayı ölçmeniz e, çok kolay olacaktır arkadaşlar. Veya eğer maksimum malzeme durumu verildiyse bu şekilde iki delikli bir unsurun toleranslandırılmasında siz de iki e, tane pimden oluşan bir mastarla e, bunun doğrusallık e, bu parçanın doğru olup olmadığının kontrolünü yapabilirsiniz. Ama tek bir mastarla kontrol olmaması için ne verilmesi lazım? Maksimum malzeme durumunun tanımlı olması lazım.